Yerlikaya yaptı. İl Pandemi Kurulu toplantısı sonrasında konuştu Vali Yerlikaya ve İstanbul'da 783 bin kişinin daha aşı olması durumunda İstanbul'un da mavi kategoriye geçeceğini vurguladı.
10 Ağustos itibariyle İstanbul'umuzda 7.926.337 birinci doz, 5.546.679 ikinci doz ve 840.300 üçüncü doz olmak üzere toplam 14.333.336 doz aşı uygulandı. Artık aşılama oranımız dün itibariyle %68,1. İstanbul'umuzun mavi kategoriye girmesi için 783.468 hemşehrimizin daha aşı olması gerekiyor. Bugün itibariyle ilimizde 8 ilçemiz mavi, 20 ilçemiz sarı, 11 ilçemiz de turuncu kategoride yer alıyor. Sarı kategoride olan 20 ilçemizden 8 ilçemiz %70 oranı aşmış ve aşılama oranı itibariyle artık mavi kategoriye son derece yaklaşmış bulunuyor. Covid-19 yüzünden yoğun bakımda yatan hastaların neredeyse tamamı, değerli arkadaşlar burası önemli, aşısını yaptırmayanlar. Hayatımızda aşı da ertelenmeye gelmez.